O sarı şey yanıyor bak, çok ısındı, sapsarı. Hocam ucu tutuştu.
Yanar biraz şimdi.
Ne uçarsın?
Yanıyor yanıyor. Yanıyor.
Hocam cuma günü hava derecesi yüksekti. Keşke cuma günü yapsaydık. Ateş atardı millet.
Hocam duman geliyor.
Dumanlamaya başladı aynen.
Kaç kaç hocam?
Dumanlar çıkmaya başladı.
Gölge olursa nasıl yer?
Ha yanıyor. Yandı hocam, yandı.
Daha yapayım.
Dumanlar çıkıyor.
Ya şey yapamıyorum ya, elim yanıyor.